Festival halkındır, engellenemez.
Festival, festivalle ilgili iptal edilme durumu sanatçılar çıkarılmadı ya.
Dersim faşizme mezar olacak. Dersim faşizme mezar olacak. Sanatı savunuyoruz. Sanatı savunuyoruz. Doğayı savunuyoruz. Doğayı savunuyoruz. Festival halkındır, yasaklanamaz. Festival halkındır, yasaklanamaz. Festival halkındır, yasaklanamaz.
Miletê ma, sarê Dersim, sima pêro xêr ame. yirmincisini düzenlediğimiz Munzur Doğa Kültür Festivali ile ilgili üç aydır yaklaşık festival bileşenleri ortak bir çalışma yapıyor ve bu çalışma neticesinde bu aşamaya geldik. Bu aşamada festivalle ilgili tertip komitesinden Orhan Başkan bir açıklama yapacak. Sözü Orhan Başkan'a bırakıyoruz.
İçin dışarıdan gelenler pansiyonların kapatma ve yürüyüşü engelleme kararı alarak festivalimizin tamamına yasak getirmiştir. Gelen sanatçıların Dersim iline girişlerinin bir hafta boyunca yasaklandığı kararıyla bunu bir kez daha ilan etmiştir. Bu karar Dersim ilinin terörize edilmesi, yasaklı iller arasına alındığı ve bu ilde yaşayan binlerce halkın potansiyel suçlu ilandığı, potansiyel suçlu ilan edildiği anlamına gelmektedir. Mülki İdare Amirliği bu yasaklara paralel olarak özellikle son haftalarda şehrimizi OHAL uygulamaları sahasına çevirmiştir. Türkiye'nin hiçbir ilinde görülmeyen uygulama Dersim il ilçe giriş çıkışlarında onlarca arama kontrol noktaları oluşturulmuş. Bu durum insanların seyahat özgürlüğünü kısıtladığı gibi doksanlı yılları aratmayan baskı ve sindirme politikalarının tekrar hayata geçirildiğini göstermiştir. Bugün itibariyle, itibariyle festivalimize dönük engelleme ve şehirdeki uygulamalar göz önüne alındığında topyekün bir yasaklama kararının valilik tarafından hayata geçirildiği görülmektedir. Ve valiliğe şunları sormak istiyoruz. bir. on dokuz yıl boyunca kutlama alanlarından biri olan stadyumun tadilatta olduğu. iki. Yurtların konaklama için uygun olmadığı ve tadilatta olduğu tertip komitemize bildirildi. Bu da, bu tadilatların ille de festival sürecinde mi yapılması gerekiyordu? Sonrasına ertelenemez miydi? üç. Kentin huzurunu ve güvenliğini düşünen mülki amirler festival süresince on binlerce insanın Dersim'e geleceğini bildiği halde tadilatları, tadilatları bu süreçte başlatmaları manidar değil midir? dört. Bir ile giriş yasağı koymak inançta hangi kültürde hangi yasada vardır? beş. Yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamına karşı yürüyüş ile basın açıklaması yapılması temel anayasal bir haktır ve bu hak yasaklanarak engellenmiştir. Başta Dersim halkı olmak üzere dünyanın dört bir yanından yola çıkarak gelen tüm canlarımıza, diline, kültürüne, doğasına, inancına, sanatına ve siyasetine sahip çıkarak göstermiş oldukları ilgiye teşekkür ediyoruz. Bu değerlerimizi her zaman savunacağımızı belirtiyor. Madencilik yasağına karşı doğayı, talana karşı madenleri, yasaklara karşı sanatı savunmaya devam edeceğiz. Munzur Kültür ve Doğa Festivali Tertip Komitesi. Teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, yoldaşlar, Türkiye ve dünyanın birçok yerinde festivale, festival süresi içerisinde izinlerini kullanmak adına burayı planlayan, Türkiye'nin farklı illerinde buraya gelen siz değerli dostlar hoş geldiniz diyorum.
Aslında tertip komitesindeki görüşler hepimizin görüşü. Özellikle son bir hafta, haftada görüşmeler, görüşmelerin hızlanması ve benzeri birçok çalışmalar yapılmasına rağmen maalesef hiçbir şekilde bu görüşmelere kapılarını kapatan bir mülki idare hepimizi bu süreci yaşattı. Değerli dostlar, şunu iyi bilmeliyiz ki yirmi iki yıla yakındır. Zaman zaman pandemi ve benzeri yasaklara karşı, e, yasakların olması ya da hastalıkların olmasından kaynaklı yirmi yıla yakın süreç içerisinde bütün pansiyonlar, yürüyüşler, stadyumlar açık iken bugün bunun kapatılması aslında festivalin yasaklaması anlamına gelmektedir. Çünkü on binlerce insanın buraya geldiği, sokakta onların tutulması doğru değil. Bu bir yasaklama kararı olarak görülmesi lazım. İki aya yakındır onlarca yoldaşımız, dostumuz, siyasi kurumlar, S T K'lar, Tertip Komitesi bu festivalin olması için gerçekten çok zaman, çok emek harcadılar. Onlarca esnafımız, standları açan dostlarımız buna hazırlandılar. Ama gel gör ki bunların hepsi cezalandırıldı. Değerli dostlar, bizler şöyle düşünürüz. İl mülk idareleri, belediye başkanları, valiler, kaymakamlar hepsi bir şehrin, bir ilçenin genelde o şehrin tanıtımına dair çalışmalar yürütür. O şehre hizmet eder. Bu neyle olur? Büyük spor organizasyonlarıyla olur. Ne, bu neyle olur? Şenliklerle olur. Bu neyle olur? Festivalle olur. Ama bunları yasaklamayla o şehre hizmet edilmediğini herkes biliyor. Dersim halkı bunu çok iyi anlıyor. Değerli dostlar, şimdi ilçelerde, ilde birçok program iptal edildi diye lanse ediliyor. Bizler yasaklandı olarak görüyoruz. Kesinlikle bir iptal söz konusu değil. Bunlar yasaklandı. İnsanları sokaklarda tutarak, insanların uzun kuyruklarla aramalar yaparak insanlara buraya girmesini zorlaştırmak hiçbirimizin kârına değil. Bu şehirde yıllarca bu festivaller, şenlikler ve benzeri şeyler oldu. Hiç bu kadar yani gerçekten de baskılanmamıştı. Şöyle diyoruz. Demokratik kitle örgütleriyle birlikte bu tür festivaller halkın talepleri, halkın istedikleri doğrultuda yapılır. Yapmış olduğumuz çalışmalar danışılarak, bütün halka danışılarak, görüşmeler yapılarak yap- yapıldı. Bizler bize önümüze konan bir festival programını kabul etmeyiz. Dersim halkı bunu çok iyi biliyor.
Şimdi insanlar insanları sokakta, uzun kuyruklarda, caddelerde, ilçe girişlerinde tutmak insanlara zulmetmektir. Gönül ister ki bu tür festivaller bir şenlik, bir eğitim amaçlı bir çalışma haline gelsin. Ama bunu zorlaştırmak, bunu insanların karşı karşıya gelmesini yap, yani gelmesini sağlamak doğru bulmuyoruz değerli dostlar. Bizler yasaklanan her şeyi kabul etmediğimizi S T K'larla yapmış olduğumuz görüşmeler, halkla yapmış olduğumuz görüşmelerde belirttik. Ancak iki grubun yasaklanması tartışması sürüyordu. Ama iki grup artık şehre girişi engelleniyor. Bu çok daha farklı bir baskı. Bu çok daha farklı bir karar. Biz bütün sanatçının, sanatın yasaklarına karşı çıkarız. Bütün sanatçının kendi sanatçı dostlarına sahip çıkmasını talep ediyoruz. Artık buradaki bu yasaklar bütün Dersim'e yayılması, bütün Dersim'de uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Yine geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak havada burada olmanız bizim için çok önemli. Saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Başkanımıza.